Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir günün maçını, maçı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden Türkiye versus Çekya arkadaşlar. Akşam e, Türkiye Türkiye'miz artık grubundaki son üçüncü maçını oynayacak. Çekya ile oynayacak. E, eğer e, akşam beraber berabere ya da kazanırsak, yani kazan beraber berabere kalmamız arkadaşlar gruplardan ikinci olarak çıkmamıza, son on altı turuna kalmamıza ve rakibimiz de son on altı turunda Avusturya olacak. Eğer son altı turuna kalırsak e, son altı turundaki rakibimiz de Avusturya. Avusturya iyi bir takım ama hani Fransa'dansa Avusturya'nın gelmesi biraz daha iyi oldu bizim için. E, Çekya'yı inşallah yeneriz. E, yani ya da berabere kalırız. Yenemiyorsak da berabere kalalım. E, sizin, sizce akşam maç kaç kaç biter? E, yorumların, yorumlarınızı bekliyorum. Tahminlerinizi bekliyorum. E, benim tahminim, tahminim arkadaşlar bir bir. Türkiye bir, Çekya bir. Sizin tahminlerinizi de bekliyorum. Bakalım akşam kaç kaç bitecek. Daha fazla günün maçı videoları için de kanalıma hala abone değilseniz abone olup videonun bildir-, bildirimlerini açmayı unutmayın. Haydi o zaman takım yönetimi diyelim, bir muhtemel on biri, e, dizelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Portekiz maçında saçma sapan bir kadroyla çıktı Montella. O yüzden de, e, yenildik. İnşallah bu Çekya maçında güzel winner on bir ile çıkarız da yeneriz diyoruz. Haydi bakalım. Şimdi Forvet'te bir kere arkadaşlar ben kendi kendime göre dizeceğim. Ee, şu sağ, sağ kanada Barış Alper'i atacağım. Forvet'e e, Cenk Tosun'u atacağım. Sonra sağ beke Mert Müldür'ü atacağım arkadaşlar. Bence çok formda. İyi bir bek. Zeki'den de iyi yani. Samet Akaydın, Bertuğ Yıldırım, Anız Kaplan, Semih Kılıçsoy'u şey yapabiliriz. Ee, Yusuf Yazıcı'nın pek bir şey yaptığını görmedim. O yüzden Semih Kılıçsoy'u koyalım. Kalede e, Mert Günok'un sakatlığı hala sürüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ben Mert Günok'u oynatacağım şu an. E, kendime göre diziyorum. Mert Günok'u oynatacağım. Sakatsa Uğurcan Çakır oynar. Altay oynar mı? Bilmiyorum çünkü Altay en son maçta tartışıldı ama onun da zaten çok yapacağı bir şey yoktu. Kenan Yıldız'ı sol kanat oynatacağım arkadaşlar. Kenan Yıldız, Cenk Tosun, Barış Alper, Arda Güler, Orkun Hakan yapacağız. Abdülkerim Bardakçı bu maç yok. Hani onu da oynatırsak şimdi şey olur. Ee, biraz gerçekçi koyalım. Ahmetcan Kaplan arkadaşlar. Çağrılmasına rağmen oynamıyor. Bu çocuk neden oynatılmıyor? Kesinlikle Ahmetcan Kaplan. Ahmetcan Kaplan, Merih Demiral, Mert Müldür, Ferdi Hakan. Tamam. Yedeklerde İrfan, Kerem, Salih, Semih, Uğurcan, Kaan Ayhan ve Okay Yokuşlu. İsmail Yüksek varmış bu arada. İsmail Yüksek'i koyalım ki ilk on bir başlar bence. İsmail Yüksek, Hakan Çalhanoğlu yapacağız. Ee, başka da aynen.
Milli takımımızın ilk on birini ben böyle dizdim arkadaşlar. Bence böyle çıkarsak akşam Çekya maçına e, galibiyetle bile ayrılacağımızı düşünüyorum. Çekya e, iyi bir takım. Zorlu bir takım çünkü e, Portekiz'e bile zorluk çıkarttı. Son dakikalarda falan maçı verdiler. Yoksa yani az daha Portekiz'den bile puan alacaklardı. O yüzden iyi bir takımlar. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. O zaman maç yap diyelim ve maçımız başlasın. Günün maçı başlasın. Haydi bakalım, başarılar Türkiye diyoruz.
Getting off to a flying start as they go at the beginning of any group stage.
Yine Borussia Dortmund'un stadyumunda alıştık artık bu stada.
Match day one coming up.
İnşallah galibiyetle ayrılırız.
And good evening on what is a perfect night for football.
Bakalım E A F C yirmi dördün skor tahmini ne olacak?
The floodlights shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
Ferdi. Ferdi pası geçmedi.
And it's match day one in the twenty twenty-four UEFA European Championship.
Suçek. İsmail Yüksek.
It's Turkey, and they take on Czechia.
Baskıda Hlozek.
Well, these teams know they cannot afford to drop points today.
Şimdi Hlozek sol kanadı döndü.
It's so important they are consistent throughout the group stages.
Jurosek. Jurosek'in ortası arka direkte bir kafa ve top ağlarımızda arkadaşlar.
Start as they mean to continue.
Maalesef dakika dört.
They make the opening statement.
Çekya bir sıfır önde. Barak. Ferdi Kadıoğlu'nun üstünden yükseldi ve top ağlara gitti.
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's pitched perfect.
Mert Günok izledi.
And then what a great finish as well.
Efsane bir orta.
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
Yani Ferdi engelleyemedi. Yapacak bir şey yok.
It's a great goal.
Barak attı.
And back underway.
Çekya bir sıfır önde. Ahmetcan Kaplan pasını verdi şimdi Kenan Yıldız.
Yildiz.
Karşılığını vereceğiz inşallah. Kenan. Yani berabere kalmamız dahi gruptan ikinci çıkmamıza yettiği için yani yenilmemem, yenilmememiz lazım. Ee, yenilirsek hapı yuttuk.
Kadioglu.
O yüzden kesinlikle puan almamız şart.
Chance to cross.
Kenan Yıldız kaleye baktı. Kenan Yıldız vurdu.
Oh, he's gone for goal! And couldn't quite square the game.
Üstten out. Abi şu çocuğu oyunda altmış altı gen değil yetmiş altı gen yapmış olsalardı arkadaşlar.
Close. Well, it's certainly a decent effort, but not quite good enough. They still trail here.
Günün maçı videoları çok geldi biliyorsunuz Türkiye ile ve yani Kenan'la var ya ne goller atardık arkadaşlar. Yani altmış altı gen <laughs> nedir ya? Abi yani anlamış değilim arkadaşlar, bilmiyorum.
Possession one.
Siz katılıyor musunuz bu Kenan Yıldız'ın genine? Bence kimse katılmıyordur çünkü en, en kötü bir yetmiş beş yetmiş altı olmalı.
Soucek.
İlginç.
Vladimir Coufal. Retaining possession proving difficult.
Ferdi Kadıoğlu gidiyor. Ferdi pasını verdi Kenan Yıldız'a. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız sol kanattan etkili geliyor. Kenan çekti soluna.
Players waiting in the middle.
Rakibinden sıyrıldı Kenan. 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 Kenan.
What a match this is turning out to be.
Kenan Yıldız atıyor.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
altmış altı gende olsam ben Kenan'ım diyor. Kenan Yıldız ayak içiyle köşeye, uzak köşeye bıraktı.
It's so hard to defend against, and it makes the striker's job so easy. All he has to do is make the right connection.
Sol kanattan etkili geldi.
It's a lovely goal.
Rakibinden sıyrıldı Kenan Yıldız. Şahane bir gol attı. E, Türkiye durumu bir bire getirdi. Türkiye bir, Çekya bir.
So back underway following the equaliser.
Klojek.
Lozek. İsmail Yüksek. Kenan Yıldız. Yine rakibinden kurtardı topu Koful'dan.
And continues his run.
Kenan. Kenan bastı topa. Ferdi'yi gördü. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi rakibinden sıyrıldı. Ferdi Kadıoğlu.
Teammates available.
Ferdi. Ferdi kanat değiştirdik Mert Müldür'e.
Pass.
Mert. Barış Alper Hakan.
Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu. Ahmetcan Kaplan.
Kadioglu.
Ferdi. Hakan.
It's with Çalhanoğlu.
Hakan'dan Arda Güler'e. Arda Güler.
Oh, left his man behind here.
Arda. Arda. Arda kaleye baktı Arda. Sever oraları. Arda kaleci.
Keeper making sure that was pushed well away from danger.
Arda Gürcistan maçını hatırladı. Bir plase. Kaleci çıkardı bu topu.
Jurasek tried to switch off for a moment, and now it's on.
Jurosek ve topu oyun alanında tutamadı. Haydi abi yeneriz biz bunları ya. Cenk Tosun. Pasını verdi şimdi. Kenan Yıldız.
Might lead to a chance.
Arda. Arda sıyrıldı. Arda vurdu, kaleciyi çıkardı.
Goalkeeping.
Kenan Yıldız'la iyi anlaştılar orada. Kenan'dan bir pas. Arda Güler. Önünü açtı. Vuruşunu yaptı. Kaleci çıkardı. Kalecinin biraz üstüne gitmiş. Hakan Çalhanoğlu topun başında kullandı. Ahmetcan Kaplan'a doğru. Ahmetcan kontrol.
Fancies a pop from here.
Ahmetcan Stanek.
And gobbled up with ease by the keeper.
Ahmetcan Kaplan. Ajax'ta oynuyor biliyorsunuz. Genç stoperimiz. Bu maçta kesinlikle oynamalı. Abdülkerim de yok zaten.
Well, they'll be happy to have regained possession.
Kart cezalısı. İsmail Yüksek. Şimdi Ferdi Kadıoğlu'na.
Pushing for that goal that would see them forge ahead.
Ferdi. Ferdi açı aradı. Yaptı ortasını.
Into the area here.
Arka direkte Arda Güler'e.
Well, far too much on that particular cross.
Top gitmedi. Bir diğer bekimiz Mert Müldür'e. Mert Müldür bastı topa. Arda'yı gördü. Arda. Arda önünü açmak istiyor Arda Güler. Plasesi. Kaleci Stonek.
More than equal to it.
Arda şu ana kadar yirmi beş dakikada üç isabetli şut. Üçü de kaleyi buluyor ama Stonek izin vermedi Arda'ya.
Going short.
Arda atacak ya. Güveniyorum. Haydi Arda. Arda.
Deciding to go inside.
Arda.
Well, very effective goalkeeping to touch it over.
Kaleci bir kez daha.
Another corner conceded. What can they do with this one?
Hakan Çalhanoğlu ile Arda paslaşarak kullandı.
To take it short here.
Arda Güler rakibinden de sıyrıldı. Pasını verdi Barış. Ferdi.
Kadioglu.
Ferdi Kadıoğlu.
Demiral.
Merih Demiral. Mert Müldür.
What a block!
Şutunu attı ama iyi blokladılar.
Now counter-attacking possibilities here.
Patrick Schick. Patrick Schick. Pasını verdi Barak.
Committed challenge.
Patrick Schick de e, olmayacak diye gördüm. Cezalı mı neymiş?
Cenk Tosun.
Yani Patrick Schick'in ol- olmaması bizim için çok iyi, iyi bir forvet çünkü. Sıkıntı yaratırdı. Şimdi Mert Müldür.
And options in the centre.
Mert Müldür rakiplerinden sıyrıldı. Mert Müldür gidiyor. Mert vuruyor.
Determined defending.
Yine defans.
And a goal kick is the outcome.
E, maçın hakimiyeti bizde. Kontrol bizde arkadaşlar. Sadece şanssız bir gol yedik maçın başında.
Couldn't hang on to it.
Zaten cevabını da verdik. Bu skorla e, tur atlayan taraf biz oluyoruz.
Rochet.
Bizim için iyi ama kazanmak istiyoruz. Portekiz maçını unutturmamız lazım. Arda, Mert Müldür.
Do they mean business on this occasion?
Mert Müldür gidiyor. Mert'in ortası Barış Alper'e geçmedi.
And space to cross it. Well cleared away.
Şimdi adam Lozek. Lozek gidiyor. Lozek, Merih Demiral yanında.
Well, there's a really stylish piece of running.
Lozek. Lozek çıkardı geriye. Barak bıraktı. Provod dışarıya.
Just cleverly wide in the end.
Provod. Dikkat edelim şutlara. Ferdi. İsmail Yüksek. Kenan Yıldız. Cenk Tosun.
Ferdi Kadioglu.
Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Pasını verdi şimdi Kenan Yıldız'a. Kenan. Kenan. Rakibinden sıyrıldı Kenan. Kenan'da top. Tek golümüzü atan oyuncumuz Kenan Yıldız.
Nicely timed tackle.
Baskıdayız Hakan. <coughs> Kofal.
Viti.
Vitik.
Vladimir Coufal.
<clears throat>
Here's Patrick Schick.
Patrick Schick bıraktı Barak.
Well, they've given him too much space.
Topu kazandık şimdi Kenan Yıldız.
Nothing comes of it. It looked promising.
Kenan sol kanadı bugün iyi değerlendirdi. Kenan Yıldız hızlı bir oyuncu. Kenan gidiyor. Kenan.
Room in the wide position.
Kenan yine aynı golü mü atacak? Kenan Yıldız girdi ceza sahasına. Kenan yanalar.
Respectable effort from there.
Yanalar.
I thought it was going to squeeze inside. Decent effort.
Kenan Yıldız'ı durduramıyorlar sol kanatta. kırk beş artı bir ve Türkiye bir, Çekya bir arkadaşlar.
That is that.
İlk yarının sonucu böyle bitti. E, istatistiklerden de anlayacağınız üzere arkadaşlar sadece Çekya'nın iki şutu var. Biri gol oldu. on şutumuz var. E, altmış yedi topa sahip olmayla oynuyoruz. Yani resmen maça e, hükmettik ama e, şu anlık bir şey yapamadık. Öne geçemedik. İnşallah öne de geçeceğiz. E, İsmail Yüksek yerine Orkun Kökçü'yü alalım. Sağ kanada İrfan Can Kahveci, Santrfor'u da arkadaşlar Semih Kılıçsoy abi. Bizde değişiklikler böyle. Haydi.
Away they go again. Second half is underway here.
Dakika dört Barak. on ikinci dakikada Kenan Yıldız. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Türkiye'de üç değişiklik var. Orkun Kökçü girdi. İrfan Can Kahveci girdi. Semih Kılıçsoy girdi.
Oh, the threat is there.
Şimdi Patrick Schick. Schick gidiyor. Schick. Schick.
What a genuine opportunity, but it was squandered.
Ferdi müdahale. Ve Schick'ten çıktı top.
Goal kick.
Bravo Ferdi. Ahmetcan Kaplan araya girdi ama
Well, they win the throw following that Challenge.
Taç bizim. Ahmetcan. Orkun. <coughs> Orkun Kökçü.
Reply.
Orkun bıraktı. Semih Kılıçsoy. Semih, Semih rakibinden iyi sıyrıldı.
Strong and fair tackle.
İlk rakibinden ikinci rakibini sıyrılamadı.
Teammates available. Can he put them in front?
Bu pozisyon çok tehlikeli ve abi üç şutları var ya.
Yes, is the emphatic answer. And you have to say it was on the cards.
Sadece üçüncü şutları gol olamaz ya. Yazıklar olsun ya. Abi sadece üç şutu var arkadaşlar. Çekya'nın ikisi gol oldu ya. Abi bu şaka mı ya? Şaka mı ya?
Let's look at this again, and the keeper just lost his bearings there.
Ya Merih Demiral ne yapıyorsun, adam bomboş arkanda ya.
He was never in Won't want to see that again.
Abi arkadaşlar milli takımımızda böyle defans hattı olduğu sürece biz yani büyük sıkıntı yaşarız her maç. Böyle bir şey yok. Adam Lozek attı ve Çekya öne geçti sürpriz bir şekilde.
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
Türkiye'nin baskı kurduğu, oynadığı yerde şu an Türk gerideyiz. İşte Kenan. Şimdi adamlar ölümüne defans yapacak arkadaşlar. Çünkü kazanmaları şart onlar için. Bizim de yani berabere kalmamızın bile yettiği maçı şu an yeniliyoruz.
Supporters want to see him have a go.
İrfan Can, İrfan Can Kahveci açı arıyor. Pasını verdi, topuk pası Hakan.
Çalhanoğlu.
Hakan!
Huge block.
<clears throat> Stanek. Artık daha riskli oynamamız lazım.
The challenge halts them in their tracks.
Şimdi Arda Güler. Arda.
Well, he's certainly not alone.
Arda defans arkasına bir top attı. İrfan'ın önünde kaldı. İrfan!
He took advantage. They just couldn't stay in front. And now this match is all square.
İrfan Can Kahveci atıyor. Türkiye iki ikiye getiriyor. Oy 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 oy. Yine Arda Güler iş başında. Yine. İnanılmaz bir akıl dolu bir pas.
Here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace. And when he gets into it, he holds on keeps his balance, and makes good contact with the ball.
<clears throat> İrfan'ın önünde kaldı ve İrfan sağ ayağıyla, ters ayağı da olsa çok güzel bir vuruş köşeye.
That's a top-class finish.
Kaleci uzanamıyor. İrfan Can Kahveci oyuna sonradan girdi Barış Alper yerine ve etkisini konuşturdu.
So underway again at two all.
Klasını konuşturdu. Golünü attı İrfan Can.
Tomasz Holish.
Barak.
Klojek. A tidy tackle.
Lozek. Dakika altmış. Skor iki iki.
thirty minutes left for play. Souček.
Thomas Souček.
And Patrick Schick now.
Patrick Schick bıraktı.
This looks more than decent.
Patrick Schick vurdu.
Oh dear, not a great effort, was it?
Dışarıya attı Leverkusen'li oyuncu. Ahmetcan Kaplan Ferdi Kadıoğlu'nu gördü. Ferdi. Ferdi bıraktı Kenan Yıldız'a.
Yildiz.
Kenan Yıldız. Kenan Yıldız Ferdi'yi kaçırdı. Ferdi. Ferdi rakibinden sıyrıldı.
Well, that's not watertight defending.
Birinci rakibini egal etti Ferdi. Ferdi gidiyor. Ferdi zorluyor orayı. Ferdi.
Thinking defensively.
Korner var mı? Var.
They're making a change.
Bravo Ferdi.
Hadi abi daha süre var.
And they're going for the short one.
İrfan Can.
And he cuts inside.
İrfan bıraktı. Merih.
Cuts it back.
Kenan. Arda. Arda vurdurmadılar.
Wasn't taxing for the keeper.
İstediği gibi vurdurmadılar Arda Güler'e. Ahmet Can Kaplan. Semih Kılıçsoy. Ferdi.
Yildiz.
Kenan Yıldız. Kenan Yıldız topu vermedi.
Çalhanoğlu.
Top bizde hala. Oyun kurmamız lazım. Dudare araya girdi.
Snuffed out the danger immediately.
Dudare.
He might be able to cross it from the wide position.
Dudare tek başına gidiyor. Aman abi bak yine abuk subuk bir kontradan gol yemeyelim.
Looking for the right angle.
Mert Günok bravo.
Danger still. Smuggled away.
Devamında Thomas Souček sıyrıldı. Mert araya girdi. Haydi beyler. Haydi Türkiye. Orkun. Arda. Arda.
Trying to open them up.
Hakan gidiyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan.
Giving his team precisely what they were looking for.
<coughs>
Now he deserves to celebrate it.
Hakan Çalhanoğlu.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
Türkiye üç.
They're so quick to get out from the back, and then the shot is emphatic.
Çekya iki.
He strikes it with such power, the keeper has no time to react.
Çok sert bir vuruş Hakan Çalhanoğlu'ndan.
What a good finish.
İşte busun sen Hakan. Biz bunu bekliyoruz senden. Bunları bekliyoruz. Bu şutları, bu golleri bekliyoruz.
You can't really say defences are on top.
Hakan Çalhanoğlu attı ve Türkiye üç iki öne geçti.
Three two.
iki bir geriye düştü maçta. üç iki öndeyiz. Bravo.
Could cross it in here.
Bravo beyler.
Oh, he looks threatening.
Souček gidiyor. Thomas Souček. Souček.
And he clears it out of harm's way.
Merih. Çekya için artık işler daha zor. Arda, Arda, Arda gidiyor.
Just fifteen minutes remaining.
Arda'nın topunu aldılar.
Souček. And support available. Good use of advantage.
Lozek, Vitik.
And a useful cross.
Vitik orta kafa. Mert Günok bravo.
The keeper wanted to take it cleanly and did.
Kenan.
Well, still pushing forward. It's a matter of whether or not they can come up with an equaliser. But nothing comes of it.
Ahmetcan Kaplan. Kenan Yıldız.
Well, they might be able to launch a counter-attack.
Kenan Yıldız. Şimdi Semih.
He's in with a chance.
Haydi Semih. Semih Kılıçsoy!
The second time of asking, but the goalkeeper battling
Türkiye dört iki önde. Keşke böyle bir skor gerçekte de yaşansa. İnşallah yaşanır diyoruz. Semih Kılıçsoy.
Well, when you look at this again, there's two things wrong defensively about this.
Euro iki bin yirmi dörtteki ilk maçında ilk golünü atıyor Semih. Önce kaleci kurtardı ama dönen topu da attı reis.
First of all, the panic into a dangerous area, and the defenders have to be sharper to get to the knockdown. It's not good defending all round.
So the current scoreline, four two.
seksen ikinci dakikada Türkiye dört iki öne geçti.
Antonin Barak.
Barak, Kofal.
Sofa. Souček. Krejci. Nice looking pass.
Orta geldi. Patrick Schick.
Patrick Schick!
Schick vurdu, Mert Günok.
And a fine stop.
Bravo Mert. Bravo Mert.
And with play stopped, they will make the change now.
Salih Özcan. beş dakika kala oyuna girdi. Hakan yerine.
Well, the short corner routine. Well, they'll try to keep the pressure on in the form of another corner.
Güzel, güzel müdahale. Kaleci de geldi Çekya'da. beş dakika kalmasına rağmen kaleci daha iyi geliyor.
Who can he pick out?
Orta, kafa dışarıya.
Get the header on the target, but you've got to give credit to the defending.
Dışarıya. Şimdi Kenan Yıldız.
And a strong tackle.
Bu da maçın en iyilerinden Kenan.
Oh, that's a really good pass.
Defans arkasına bir top geldi. Bıraktılar. Bir de vuruş.
And the keeper's hand does the trick.
Mert Günok, bravo bravo Mert. İnanılmaz bir kurtarış Mert Günok'tan. Farkın bire düşmesini engelledi.
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
Şimdi Orkun. Defans arkasında Semih var. Semih offside. Ama hakem devam ettirdi. Offside yok muydu acaba?
Schick.
Patrick Schick. Lozek. Lozek.
And that's very good refereeing to let the play flow.
Serbest vuruş.
Well, the advantage didn't really accrue to them, and so it's going to be a free kick.
Barak. Antoni Barak. Barak.
He flicks it in. Well, what an opportunity, but really good defending, you've got to say.
Kofal. İrfan.
Well, timed his challenge magnificently.
Faul var.
A foul it most certainly was.
doksan artı iki İrfan.
Free kick given.
Pası Semih'e geçmedi.
Antonin Barak. Trying to open up the defence.
Bıraktılar. Bir de vuruş.
Not finished yet.
dört üç.
Not quite yet. Still excitement left in the game.
Sulic. Son dakikalarda bir gol daha yiyoruz.
Here's the goal again, and it's a really nice ball to his move.
Schick, Patrick Schick'in pası.
The vision to set up the chance is outstanding, and then the shot could not be hit any better.
Sulic. Ayak içi köşeye. Mert Günok kurtaramadı bu topu.
Struck with such venom. Great goal.
Türkiye dört. Çekya üç ve arkadaşlar Türkiye bu skorla kazanıyor ve son on altı turuna çıkıyor.
And with that, the referee brings this game to an end. And joy in the Turkish camp. They have the result they set out to achieve.
İkinci olarak
Stuart, give us your analysis.
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall, better of the chances and
bravo diyoruz. dört üç kazandık arkadaşlar. Ee, E F C yirmi dördün skor tahmini, akşamki maç için skor tahmini. Türkiye dört, Çekya üç arkadaşlar. İlginç bir e, skor. Yani dört üç, toplamda yedi gol. Böyle bir maç izlersek süper olur. Çok zehir zevki olan bir maç olur. Keşke böyle bir skorla bitsek de kazansak. Bakalım akşamki maç kaç kaç bitecek. Benim e, tahminim bir bir. Sizin tahminlerinizi de yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
PlayStation.